Henüz daha yemek yapmadım ama bugün de tatlıdan başlayayım dedim.
Biliyor tabii.
Çok güzel bir magnolia tatlısı yapacağım. Şimdi malzemelerimi tencereye alayım.
Anne Allah aşkına ya.
Yumurta, nişasta ve un.
Abla, babam seninle de konuşmak istiyor. Tamam, gelirim ben.
Şöyle.
Niye bunlar bizim
Bütün malzemeyi koydum da şekeri koymayı unutmuşum.
Anneanneciğim, benim sosyal
Şekersiz tatlı nasıl olacaksa artık bilmiyorum. Neyse, Allah'tan erken fark ettim.
Aynen anneanne, niye telefon ki yani?
Kremam koyulaştı. Altını kapattım. Şimdi vanilya ilave ediyorum.
Şimdi anladın mı niye okul kurduğumu? Bu hayatta hiç kimseye
Tereyağını da ekliyorum.
Sadece kendi ayaklarının üstünde durmayı bileceksin. Hadi yat artık. Sabah da geç kalkma. Erken dersin var.
Üzeri kabuklanmasın diye de şöyle streç film koyuyorum üzerine.
Güneş gözlükleriyle.
Parça parça olmasın sonra.
Alerji oldu herhalde. Aa, çıkar bir bakayım, göz nezlesi mi oldun acaba?
Evet.
Anne,
Şimdi bu şekilde birazcık soğusun. Sonra kremasını ekleyeceğim.
çıkar bir bakayım, takarsın sonra diye. Göreyim ben de.